Dış politikanın iç politikada ki fonksiyonuna bakmak lazım. Şimdi uzun zamandır içeride sıkışmış senin çok sık tekrarladığın ve benim de katıldığım bir şey var. Erdoğan içeride çok sıkışmış durumda. Bir meşruiyet zemini oluşturamıyor, ekonomi kötüye gidiyor. O hep bugüne kadar kullandığı şeyler söylem artık çok da fazla insanları harekete geçirmiyor. Şimdi böyle bir ortamda yani içeride ki çok ciddi problemlere çözüm bulamadığı bir ortamda dış politikaya döndü Erdoğan. Yani tabanı mobilize etmek için, işte o milliyetçiliğini pekiştirmek için, o milliyetçi mesajını pekiştirmek için, milliyetçi kimliğini pekiştirmek ve hatta dış politika üzerinden inşa etmek için dış politika çok kritik bir hale geldi. Yani bütünüyle içeride Erdoğan'ın gücünü koruma. Ee, ve o tabandaki erimenin önüne geçmek için dış politika araçsallaştırıldı. Ee, dış politikadaki o militarist dönüşüm de bunun kısmen bence bir sonucu. Şimdi böyle bir ortamda dış politikada böyle bir rol, agresif, aktif, militarist gidişat devam edecek mi sorusuna yanıt bulmak için öncelikle şunu sormak gerekiyor. Erdoğan'ın içeride sorunları çözülecek mi? Yani bunlara gerçekçi çözümler, demokratikleşme meselesine, ekonomi meselesine kurumların içlerinin boşaltılmış olmasını yarattığı sorunlara bunlara çözüm bulabilecek kapasitede mi Erdoğan? Değil. Dolayısıyla dış politikada bu agresif tavrını sürdürmeye devam edecek